Sevgili arkadaşlar, ben Profesör Doktor Halim Kazan, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme Bölüm Başkanı. İşletme bölümü ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. İşletmenin neden tercih edildiğini veya buradan mezun olduktan sonra neler yapabileceğinizi hem iş dünyasında hem de akademide ne gibi statülerde bulunabileceğinizi anlamanız açısından kısaca sizlere bilgi vermek istiyorum. Bana göre işletme bölümünü seçmesinin temel mantığı işletmeciliğin yirmi birinci yüzyılın mesleği olmasıdır. Eğer iyi bir meslek edinmek istiyorsanız işletmecilik yirmi birinci yüzyılın en geçerli akçesidir. Öğrencilerin İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme Bölümünü seçmesinin birçok nedeni var. Bunlardan birincisi üniversitenin bir marka değeri var. İkincisi üniversitenin bir kurumsal kimliği var. Üçüncüsü bu kurumsal kimliği temsil eden hem öğretim üyesi hem de idari kadro tecrübeli, bilgili, dünya çapında saygın insanlar. Öğrenciler kendilerini bu e, emin ellere teslim ettikleri zaman geleceklerini garanti altına almış olacaklardır. Bu yüzden seçmelidirler. Bölümümüzde hem iş dünyasına yönelik akademik çalışmalar hem de akademiye yönelik çalışmalar yapılıyor. Ne demek bunlar? İş dünyasına yönelik örneğin bir borsa, İstanbul borsasını düşününüz. Borsa hareketlerini bilimsel olarak irdeleyebilmek için bu yönde akademik çalışmalar yapıyoruz. Bunlar yayınlanıyor. Hem ulusal ve uluslararası önemli dergilerde yayınlanıyor ve hem literatüre katkıda bulunuyor hem de akademiye katkıda bulunuyor. Ee, iş dünya, e, ekonomi, e, akademik açıdan düşünürseniz, akademik açıdan da her bir ana bilim dalında bulunan öğretim üyelerinin kendilerini egale edecek, kendileri gittikten sonra onların yerlerini doldurabilecek akademisyenler yetiştiriyor. Sadece İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümü, İktisat Fakültesi İşletme Bölümüne değil, e, Türkiye'deki her üniversiteden gelen talebi karşılıyoruz. Bölümümüzde birçok faaliyet yapılmakla birlikte özellikle bölümümüzün serileri olarak uluslararası küresel rekabet ve yenilik yönetim konferansları yapılmaktadır. Bu konferanslara hem dünyadan saygın akademisyenler hem de ülkemizden saygın akademisyenlerin yanında öğrencilerimiz katılmaktadır. Öğrencilerimizin bu tür faaliyetlere katılması gerçekten bölümümüzün ne derece önemli olduğunu da göstermektedir.
Ee, bizim bölümümüzde öğrencilerimiz tarafından yürütülen çeşitli kulüpler vardır. Sosyal faaliyet içerik, sosyal içerikli kulüpler var. Bu kulüplerin e, yıl içerisinde yapmış olduğu faaliyetler var. Bu faaliyetleri biz e, destekleriz. Çünkü öğrencilerle aramızda sıcak bir temas olması açısından öğrencilerimize kapılarımızı arkasına kadar açıyoruz. Öğrencilerimizin isteklerini, arzularını e, dikkate alarak her türlü sosyal faaliyeti gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla burada çok sıcak bir ortam var. Öğrencilerimiz bu ortamdan her zaman yararlanabiliyorlar. Diğer bölümler bize gıpta ediyor. Bölümümüzün inovatif teknolojilerle ve inovasyonla arası çok iyidir. Çünkü bölümümüzdeki hocalarımız ve araştırma görevlilerimiz özel olarak inovasyonla, inovatif fikirlerle ve inovatif teknolojilerle ilgileniyorlar. İnovasyon bildiğiniz üzere yenilik anlamında kullanılan bir kelimedir. Ancak yeniliğin ne anlama geldiği bizim için önemlidir. Var olan bir şeyi yenilemek mi yoksa ona değer katmak mıdır? Var olan bir şeye değer katmak yeniliktir. Dolayısıyla işletme açısından olaylara bakarsak, işletme içerisinde gerçekleşen tüm faaliyetleri inovatif bir faaliyete tabi tutmak gerekir. Yani var olan her bir faaliyeti yenilemek, ona değer katmak hem e, o faaliyetin gelişimine katkı bulunduğu gibi aynı zamanda topluma ve ülkeye de katkı sağlamış olacaktır. İşletme bölümü sosyal bir bölümdür. İşletme bölümüne gelen öğrencilerin hem sayısal yönü hem de sözel yönü yüksek olan öğrencilerdir. Her ikisini birlikte kullandıkları için hem analitik düşünceyi hem de sosyal düşünceyi birleştirdikleri için hayatta bunlar hep başarılı olmuşlardır ve başarılı oluyorlar. İşletme bölümünden mezun olan öğrencilerin tamamı hem kamuda görev alabilirler hem de özel sektörlerde görev alabilirler. Kamuda tüm bakanlıkları düşününüz, bütün bakanlıklarda görev alabilirler. Özel sektörde de yine üretim sektörü, hizmet sektörü, turizm sektörü, sağlık sektörü gibi bütün sektörlerde e, görev alma şansları mevcuttur. Ayrıca bölümümüzün e, geçmişi olduğu için bölümümüzden mezun olan öğrencilerimizin akademik hayatta tercih edildiklerini de burada söylemek isterim.
Girişimci öncelikle donanımlı olması gerekir, eğitimli olması gerekir. Gerçek hayatı tanıdığı gibi iş ve akademik dünyayı da iyi tanıması gerekir. Tabiri caizse havayı koklamasını bilen insanlar girişimci olur. Sevgili arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme Bölümünü tercih ediniz. Sebebine gelince mezun olduğunuz zaman hem kamuda hem de özel sektörde rahatlıkla iş bulabileceksiniz. Ayrıca akademik hayatta da tercih edilen insanlar olacaksınız. Ben olsam bu bölümü seçerim.